BATI'NIN KORKULU RÜYASI. Kim bu Putin? Eski bir istihbarat görevlisi olan Vladimir Putin, 1952 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı olan Leningrad olarak bilinen kentte doğdu. Putin'in annesi bir fabrika işçisiydi ve babası 1930'ların başında Sovyet donanmasında askerdi. 12 yaşında sambo ve judo yapmaya başladı ve Lenin hakkında okumaktan zevk aldı. Bu yaşta Almanca öğrendi ve ikinci dili olarak konuşmaya başladı. 1975'te St. Petersburg Devlet Üniversitesi'nde hukuk okuyarak mezun oldu ve KGB'ye katıldı. 1984'te Putin, Yuri Andropov Kızıl Bayrak Enstitüsü'nde daha fazla eğitim almak için Moskova'ya gönderildi ve çevirmen olarak gizli bir kimlik kullanarak Doğu Almanya Dresden'de görev yaptı. Putin, 1991 yılında Mihail Gorbaçov'a yönelik darbenin ardından yaşananları onaylamadığı ve yeni yönetimde istihbaratta yer almak istemediği için KGB'den istifa etti. Haziran 1991'de Belediye Başkanlığı Ofisi Dış İlişkiler Komitesi'nin başkanı oldu ve uluslararası ilişkileri ve yabancı yatırımları teşvik etme sorumluluğuna sahipti. Putin'in görevden alınması tavsiyesine rağmen 1996 yılına kadar başkan olarak kaldı. 1994 yılında Petersburg hükümeti 1. Başkan Yardımcılığı görevine atandı ve Mayıs 1995'te hükümet yanlısı Bizim Evimiz Rusya Siyasi Partisi'nin Petersburg şubesini örgütledi. 31 Aralık 1999 yılında Yeltsin beklenmedik bir şekilde istifa etti ve Rusya Anayasası'na göre Putin Rusya Federasyonu'nun geçici başkanı oldu. Putin 2000 ile 2004 yılları arasında ülkenin yoksul durumunu yeniden inşa etmeye girişti ve Rus oligarklarla bir güç mücadelesi kazandı. Anayasaya göre üst üste üçüncü bir dönem geçirmesi engellenen Başbakan birinci Yardımcısı Dmitri Medvedev iktidarı değiştirme operasyonuyla halefi seçildi. Putin, siyasi hakimiyetini koruyarak Rusya Başbakanı olarak atandı. Eylül 2011'de Medvedev, partinin Putin'i başkan adayı olarak aday göstermesini önereceğini duyurdu. Oy hilesi suçlamalarına rağmen Putin 2012 Rusya başkanlık seçimlerini kazandı. Putin karşıtı protestolar başkanlık kampanyası sırasında ve hemen sonrasında gerçekleşti. Ardından Putin destekçilerinin karşı protestosu Rusya'nın en büyük stadyumu olan Luzhniki Stadyumunda yaklaşık 130 bin destekçinin toplanmasıyla sonuçlandı. Dördüncü başkanlık yarışı 2018'de Putin'in oyların %76'sından fazlasını almasıyla başlamış ve 2020'de başkanlığından sonra siyasi gücünü genişletebilecek önemli anayasa değişiklikleri önermişti. Ukrayna Eylül 2021'de NATO güçleriyle askeri tatbikatlar gerçekleştirmiş.
Ardından Kremlin, NATO'nun Ukrayna'daki askeri altyapısını genişletmesinin Putin için kırmızı çizgileri aşacağı uyarısında bulunmuştu. Şubat 2022'de Putin, Ukrayna'nın NATO'ya katılımının Ukrayna'yı Rusya tarafından ilhak edilen Kırım veya Donbas'taki Rus yanlısı ayrılıkçıların yönettiği bölgeler üzerinde kontrolü geri almaya teşvik edebileceği konusunda uyardı. Başkan, televizyonda yayınlanan bir konuşmada Ukrayna'da özel bir askeri operasyon ilan ederek ülkeye tam ölçekli bir işgal başlattı. Sonuç olarak birçok ülke Rusya'ya karşı yaptırımlar getirdi. Putin, bunlara yanıt olarak stratejik roket kuvvetleri nükleer caydırıcılık birimlerini yüksek alarma geçirdi. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.